Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere meleklerden bahsetmek istiyorum. Sözlük anlamı kudret, kuvvet ve elçilik yapma anlamına gelen melek kelimesinden ve melek sözcüğünden ve meleklerin görevlerinden, özelliklerinden bahsetmek istiyorum. İnşallah güzel, faydalı bir video olur. İnşallah meleklerle ilgili de bilmek istediğimiz ya da merak ettiğimiz şeyler açısından bu video bazı kardeşlerimize ayna tutmuş olur. Ne dedik? Sözlük anlamında kudret, kuvvet ve elçilik yapma olarak geçiyor melekler. Meleklerin birçok özelliği vardır ve birçok görevli melekler vardır. Allah katında Allahü Teala'ya hizmet eden meleklerden, insanlara yardımcı olan meleklere kadar, insanların yaptıklarını kayıt altına alan meleklerden, insanlara şefaatçi olan meleklere kadar birçok meleklerin görevleri vardır. Hz. Adem'in yaratılışından önce var oldukları ve Allah'la konuştukları ifade edilir. Kur'an-ı Kerim'de de meleklerin birçok özelliğinden bahsedilmiştir. Şimdi hep özellik ve <clears throat> görevleri dedik. Şimdi özelliklerini madde madde sayacak olursak eğer, melekler nurdan yaratılmış varlıklardır. Bu nur insan, yani bizlerin bu nurun tam olarak anlatılmamaktadır. Ne olduğu tam olarak anlatılmamaktadır. Bizler bazı hani film sahnelerinde ya da videolarda melekler melek kılığında birisi olduğu zaman hep böyle bir ışık, hani nur olarak bir ışık aklımızda canlandığı için hep bu şekilde bilinçaltımıza yerleşmiş. Ancak bu nurun esas, hani insan topraktan yaratılmıştır, melek nurdan yaratılmıştır. Şimdi biz toprağın ne olduğunu bildiğimiz için topraktan yaratıldığımızın farkındayız, o idraktayız. Ancak nurun tam olarak ne olduğunu bilmediğimiz için bize nur en yakın anlamda bir ışık olarak aklımıza geldiği için bu şekilde algılamışız. Yani bu şekilde değerlendiriyoruz. Erkeklik ve dişilik özelliklerinin olmaması, meleklerin erkeklik ve dişilik özelliğinin olmaması da Allahü Teala'nın onlara vermiş olduğu özelliklerden ve insanlardan ve diğer canlılardan, cinler de dahil olmak üzere ayıran en belirgin özelliklerindendir. Yorulma, usanma ve benzeri bedeni <clears throat> özelliklerden arınmış olmaları. Yani meleklerin böyle bir hissiyatları olmadığı için Yorulma ve usanma gibi özellikleri de olmamıştır. Dördüncü özellik, Allah'a isyan etmeyen, onun emrinden dışarı çıkmayan, kendileri için öngörülen görevleri eksiksiz ve tam olarak yerine getiren ve asla günah işlemeyen varlıklardır. Negatif olarak meleklerde hiçbir hissiyat ve hiçbir özellik yoktur. O yüzden hiçbir günah işleme özelliğine sahip değillerdir. Allah'a olan görevlerini tam ve eksiksiz olarak yerine getirmektedirler. Görevlerini de birazdan size madde madde zaten sayacağım inşallah. Beşinci madde, son derece güçlü ve üstün özelliklere sahip olmaları. Biz insanlar olarak hani ne dedik az önce, yorulma ve usanma gibi negatif hissiyatları yoktur. İşte bizler her gün aynı şeyi yaptığımız zaman usanırız ya da biraz böyle iş yükümüz arttığı zaman günlük hayatta veya iş hayatında, profesyonel hayatımızda yoruluruz. Böyle bir usangaçlığımız olur, bıkkınlığımız olur. İşte meleklerde bu gibi özellikler yoktur. Daha üstün ve daha güçlü varlıklardır. Bir ayette meleklerin kanatlarından bahsedilir. Meleklerin kanatlarının olduğu belirtilir. Ayette geçen kanat ifadesi, burası çok önemli, diğer dünyevi varlıkların kanatlarına benzetmek doğru değildir. Bu kanatların mahiyeti ise bilinmemektedir. Şimdi az önce ne dedik? Nurdan yaratılmış olmaları ile ilgili film sahnelerinde ya da videolarda bazı arkadaşlar melekleri sembolize ederken bir kanat, devasal kanatları vardır. İşte kötü meleğin siyah olur ve siyah kanatları, beyaz meleğin beyaz kanatları. Şimdi bizim bildiğimiz kanat, bu kanatlar bizim bildiğimiz kanat değildir aslında. Yani bir kuşun kanadından burada bahsedilmemektedir. Sadece meleklere ait kanatları olduğu Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir. Ancak bu kanatların mahiyeti bildirilmemiştir. Bir diğer madde, normal şartlarda gözle görülmeyen melekler Allah'ın emri ve izni ile çeşitli şekillere girebilmektedirler. Tabii ki nurdan yaratıldığı için gözle görülmüyor melekler, ancak şöyle bir durum var ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'e de Hazreti Cebrail göründüğü zaman belli bir şekilde görünmüştür. O yüzden Allah'ın emri ile ve izni ile çeşitli şekillere bürünebilirler. Bu herhangi bir sadece insan değil herhangi bir canlı şekline girebileceği anlamına da gelmektedir.
Meleklerde diğer varlıklar gibi gaybı bilmezler. Gaybı sadece Allah bilir. Meleklerin bildiği gayb Allah'ın onlara bildirdiğinden öteye gitmez. Burada gayb gelecek anlamındadır. Melekler tabii ki geleceği bilmezler. Onlar da Allah'ın yarattığı bir varlıktır. Gaybı sadece Allah bilir ve hiç kimseyle hiçbir yarattığı hiçbir varlığa da gayb hakkında bilgi vermez. Sadece bilmesi gerektiği kadarını meleklere bildirir ve onun haricinde meleklerin gayb ile ilgili bir bilgisi olmaz. Meleklerin görevleriyle ilgili de kısaca şu şekilde bahsedebiliriz. Allah'ı hamd ile yüceltmek. İlliyun ve Keribiyun melekleridir. Bunlar Kur'an'da uluhiyet makamına en yakın meleklerdir. Bu melekler Allah'ın huzurunda görevlendirilen, Allah'a sürekli ibadet eden ve gece gündüz onu yükselten, Yaradan'ı yükselten meleklerdir. Peygambere salat ve selam getirmek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'e salat ve selam getiren melekler de vardır. Bazı melekler ise müminlere ahirette şefaat vermek ve insanlara dünyada hayır duada bulunmak. Şimdi bir meleğin görevi insanlara yardımcı olmak olabilir mi sorusu geliyor aklımıza, ya da bir melek insanlara devamlı hayır duası eder mi sorusu geliyor. Eder. Şöyle ki insanların darda olduğu veya zorda olduğu sıkıntılı dönemlerinde Allah tarafından, Allah'ın izniyle o melekler insanlara şefaat getirirler, hayır dualarında bulunurlar. Tabii ki mümin bir kulun bu şekilde olması ile sıkıntıya girmesiyle gerçekleşebilecek durumlardır bunlar. O yüzden insanlara yardımları söz konusudur meleklerin. İnsanları iyi işlere sevk etmek, onları korumak amacıyla takip etmek. Bu da gene Allah'ın yardımı ve izniyle olan görevlendirilen meleklerdir. Peygambere vahiy getirmek, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'e Hazreti Cebrail'in görevlendirildiğini tabii ki biliyoruz. İnsanlara ve müminlere maddi manevi destek olmak. Bu ne demektir? Maddi manevi. Manevi olarak destek tamam. Maddi olarak destek nasıldır? O da şu şekilde oluyor kıymetli kardeşlerim. Peygambere ve müminlere maddi ve manevi destekte bulunmak. Manevi destekte bulunmak az önce saydığımız gibi Hayır dualarında bulunmak anlamındadır. Maddi destek ise ne dedik? Peygamberlere ve müminlere, yani maddi sıkıntı çeken mümin kardeşlerimize melekler tarafından bir an evvel bu sıkıntıdan kurtulması için dualarda bulunmak, onun gereksiz harcamalarına engel olmaya çalışmak, kazancının bereketlenmesini sağlamak gibi özellikleridir. İnsanların yaptıklarını kaydetmek. Tabii ki kiramen katibin meleklerinden burada bahsedilmektedir. Bu melekler insanları koruyan ve onların iyi ve kötü fiillerini kayıt altına alan meleklerdir. Bildiğimiz sağ ve sol omuzumuzda olan meleklerdir bunlar. Tabiatın yönetimi ve ilahi kanunların icrasını meşgul etmek. Bir diğeri ise ilahi cezaları yerine getirmek. Meleklerin görevleri de bu şekildedir. <clears throat> Onun haricinde tabii ki Harun, Marut, Münker, Nekir melekleri de vardır. Bunlar yine görevli melekler arasındadır. Bunları da inşallah meleklerin isimleri ile ilgili başka bir videoda sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha fazla bu videoyu uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum. İnşallah faydalı ve aklınızdaki bazı sorulara cevap verebilen bir video olmuştur. Hepiniz Allah'a emanet olun.